Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans e, oynayacağız işte. İşte belediye binam, işte köyümü genel bir anlatayım şu an size. Şu anki durumunu. Savunma bitti sayılır. Şu iki Tesla kaldı. Duvarları yükseltmeye başladım. Ganimet kasıyorum tabii. Golemi de basacağım ikiye, yani onun, onun için de kara iksir biriktiriyorum. İşte birkaç savaş yaptım, baya güzel ganimet aldım. Tabii saldıran da alıyor. Baya güzel ganimet aldım. Onları göstermek istiyorum. Şu ilk saldırıyı mesela bir göstereyim. Beleş. Mesela şöyle saldırdım. Zaten toplayıcılarda olduğu için altıncı şekilde dağıttım askerleri. Zaten yedi seviye bir köy binası olduğu için kolay oldu. Şimdi aldım yani. sekiz duvara bastım. Diğer saldırımı göstereyim. Şunda ne almışım? yüz yetmiş beş bin altın, dört yüz seksen sekiz bin iksir. Bayağı güzel aldım da yüzde kırk dokuzda kalmasaydım iyiydi tabi. Kupa gitti yirmi iki. Böyle bir köydü. Depolarda da vardı. Toplayıcılarda da vardı bayağı. Gördüğünüz gibi okçularla şuraları temizledim. Yönlerini şaşırmasın barbarlar diye. Savunmaların görmediği yerleri bir açtım. Hızlandım. Açtım. Burası yerine şuraya salsaydım Barbar Kralı bu havanı rahat alırdı. yüz ellide gelecekti yani. Yanlış saldım Barbar Kralı. Onun yüzünden alamadık. Aslında bir iki yüz bin kadar da kaldı ganimet. Onları al, iki yüz bin kadar kaldı aynı. Ama bu da iyi yani, dört yüz bin iyi var. Yok şurada kaldı ama pek bir yapacak bir şey yoktu. Uğraşamadım, bıraktım saldırıyı. Bayağı da iyi bir ganimetle ayrıldım.
Evet. Arkadaşlar kupa da yükseleceğim ben bunda. İlk bir yükseldim bir, bir ay kadar önce falan. iki bin altı yüz kırk kupaya ulaştım. Bir daha yükseleceğim ama yani bir şampiyonluk deneyeceğim. Onu da ayrı bir şey bölüm olarak çekerim. Kupa yükselmek diye. Evet, diğer saldırılara bakalım. Yani neredeyse de bitti köy yani. Şu duvarlar kaldı. Tahmin ediyorum bir aya basarım herhalde belediye binasını. Belediye var. Şimdi bir de askerlerden şunları dört yapsam mı diye kararsız kaldım. Bunu iki yapacağım da. Şunları kararsız kaldım bassam mı, golemi de basacağım. Basarım herhalde, bilmiyorum da. Evet, diğer saldırıdan devam edelim. Hmm. Ha, bu bana saldıranlar. Savunma günlüğü. Şunda da çok güzel aldım aynen. Karakseri de iyi aldım yani. Bunda da kaybettim şansa kupa. Ama ganimet vardı bayağı yani. Köy ölü bir köy. Köyü bir inceleyelim. Şurası boşluktu, tuzak yapmış buraya. Buradan girseydim hiçbir şey alamazdım büyük ihtimal. Belediye binasını yıkardım belki. O yüzden ganimete daldım. yüzde ellide gelecekti de gelemedi işte. Var mı? Rakibin ee, güzel bir ganimetle ayrıldım. Bir de tabi bu adamlar intikam yaparsa başka. Bakalım ne kadar alırlar onu bilemem. Evet, şu anda hazırmış bir canlı saldırı da yaparız ganimet için. Vay anasını, adam iki bin kara iksir almış ya, içime oturdu. Evet, şurada yüz elli, beş yüz kara iksir. Şurada da aldım üç yüz K da tekrar mevcut değil. Şurada bin kara iksir aldım. Bayağı iyi bir ganimet geldi yani. Evet, klan savaşına da bir göz atalım. İşte almış ganimet için de almış, alamamış. Benden bir yıldız almış. Neyle dalmış bana? Bakalım. Bunlar Rus, yeneriz herhalde Rusları. Ruslarla zaten bu aralar iyi. Bir şey oldu. Bir deprem bir harita kalmış.
Hava savunmasını bana Bir yıldızla ayrılmış rakip. Valla benim işime geldi tabii ki. Sevinecek halim yok. Üzülecek halim yok yani bir yıldız aldı diye. Şimdi geçeriz de şu adam kimmiş lan? Arap lan bu. doksan üç level, dur bakalım. Karşı klandan gelen bir şey mi? Casus mu? Kabul edelim lan. Gel casus olsa ne olacak da. Yani olacak bir şey yok. Bir yok. Hoş geldin diyelim. İngiliz mi? Ne lan bu adam? Arap mı? Neyse o dursun, cevap verirse verir, vermezse vermez. Evet. Bir de klan savaşında yapılan saldırılara göz atalım. Bir yıldız almış. Şu üçlemiş şuna bakalım. Ahmetcan Dikeç. Köy zaten kolay bir köy. Köy duvarları düşük. Evet. Devam edelim. Bir okçuyu salmış şurada. Evet. Şöyle buradan salmış. İki Pekka'yı salmış ilk önce. Şurayı temizleyip merkeze göndermek için iyi bir yöntem.
Saldırı çıkmış. Çok rahat bir şey abi. Pek de rahat değil de almış işte. Diğer üç yıldızlara bakalım. Kazım yapmış. Bunlar dur bakayım neyle saldırmış bu. Bu belediye binası sekiz, iki hava savunması var. Sen saldırısı. Şunları toplayalım. Şimdi bir saldırı yapayım da. İnşallah bir yüz elli bin kadar alıp şu bir duvar daha basarız. Hadi bakalım. Hayır. Kötü ölü bir köy denk gelse ya. Şansımız yaver gitse. Allah. Hayır bu köy değil. Ölü köy. Ölü köy. Ganimet iyi. Bayağı da iksir kastım bu akşam ya. Yeni basmış. yediden sekize. Belediye binası yedi. Altın az, bana altın lazım. Yok. Oo tamam. Tamam. Ölü, ölü köy yani. Depolar olduğu gibi boş. Bir analiz edelim diyeceğim de analiz edecek de. Ama yüzde elli almam lazım yani o yüzden. Daha fazla kupa düşmek istemiyorum. İlk önce bütün savunmaları da görüyor her şeyi yani. Şuraya bir test edelim diyeceğim. Ve yanlış topla. O zaman başlayalım. Şuradan şöyle barbarları. Barbarları çeksin. Barbar. Biraz da sorun aldım. Şu Barbar Kral ölmedi mesela. Abi yüzde elli gelsin. Ama ganimet iyi geliyor. Bütün ganimeti aldım şu an neredeyse. Şimdi yüzde elli için yapabilecek bir şey yok. Bırakalım on dokuz kupa kaybedelim. Ama iyi şey aldım ya. Altın ikisini aldım. Ölü köy denk geldi. İksir deposunu daha doldurdum. Ve bir duvar daha basalım. Evet. bin yedi yüz altmış üç kupaya geriledim ya. bin sekiz yüz yirmi idim. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.